Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Poppy Papi oldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar Brookhaven oyununda arkadaşlar birilerini bulup arkadaşım onları evime davet edeceğim ve oraya yat diyeceğim. Şimdi oyun oynayacağız sadece deyip iğneyi batıracağım ki bayılacak arkadaşlar. Sonra bayıldıktan sonra arkadaşlar onu benim böyle bir şeylere çevireceğim arkadaşlar. Poppy Papi'yi biliyorsunuzdur. Hadi başlayalım. Şimdi ortada insanlar da bir oluyor. Çünkü insanlar burada bulunuyor. Aha vallahi burada bir erkek var. Ama başka biri mi diye bir bakalım ilk önce. Sabah olsun, sabah olsun. Hello diyeceğim bir dakika. Hmm. Bir şey deneyelim bakayım, burada bir kız var. Çocuk var burada. Arkadaşlar şurada planımızı <laughs> ayarlayalım. Şimdi oradan gidip şuradan atlarsak. <laughs> Tamam ama ilk önce çocuğumu diye bir bakalım. Şurayı. Aa, çocuk falan değil. Ay estağfurullah. Nasıl düştüm ben buraya? <laughs> Kaç kaç kaç. Bakalım birilerini bulalım. Evime ışınlanalım. Bakalım evin önünde birileri var mı? Oha! Ev lan! Sonic. <laughs> Arkadaşlar şu anda gülesim biraz gelmiş olabilir. Bu nasıl tip diyorum yani. Şimdi bu tip ne? Sonic, Sonic'in arkadaşlar gözleri kaymış. <laughs> Güldüm ha bayağı bir. Bu arada gülmekten oldum diyebiliriz şu an. Bu arada ben abla sen niye ara premium oldun derseniz yani arkadaşlar babamdan <laughs> zor zorla Robux istedim. Genelde karakterim olan şu benim. Bu. <laughs> Karakterim çok güzel. Hadi bakalım gidelim. Premium aldım arkadaşlar. Burada genelde bir sürü şeyim var arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar kendi hesabımın oradan size girip size hesabımı göstereceğim. Oradan bana katılabilirsiniz de Roblox oynuyorsunuz. Hadi bakalım. Papi olarak geliyorum. Papi papi geldi. Papi. Bu arada iğneyle bağlatacağım. Şununla bir deneyeceğim. Selam diyeceğim. Adam bir yerinde dur ya. Adamlar yerinde durmuyor arkadaşlar. Neyse. Burada biri var. Sadece Türkleri sorabilirim çünkü ben arkadaşlar yani söyleyemem. Bu arada arkadaşlar Kordi server bile olsa yani <laughs> ben arkadaşlar anlayabilirim.
Hani. Ne diyor bu şimdi? Arkadaşlar bu ne diyor? Git! Hmm. Ben sana bir şey atarsam ne olur? Arkadaşlar bir dakika, ben bunu en iyisi baltayla öldüreyim çünkü bunda bir şey olmaz. Bay bay diyor herhalde öyle. Bu dili ben bir kere bu dille bir alakalı bir şey yazmıştım. Çünkü oyunda bir kere birisi bana öyle bir şey yazmıştı. Ben de bir kere bir şeyler bir şeyler çiziyordum orada kafama göre arkadaşlar. Yani kitap, tabi defter bir şeye. Yani yanlışlıkla o dilce bir şeyler yazmış olabilirim. <laughs> Biraz. Birazcık o dil dünya yanlışlıkla nasıl öğrenebilirim bilmiyorum. Benim beynim bayağı bir bence büyük. Benim beynim taşıyor taşıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Aklıma çok güzel bir troll geldi. Gideceğim. Gidiyor. Ha, arkadaş olarak mı diyeceğim? Alalım dersem gel diyeceğim. Şimdi şuraya yat, gözlerini kapat. Yapacağım. Ya da, da akşam uyu, uyurken <laughs> arkadaşlar o kişi uyurken arkadaşlar hemen orada şunu yapacağım. Uyandığında şılam. <laughs> Resmen arkadaşlar bu beni taşıyor. E ne, ne duruyoruz? Hadi birilerini bulak. Aa, şurada bir kız var. Bakayım kimliği bir şey var mı? Kimliği var kızın. Dondurmacı. Lisa. Bat. Kiros. Bay Kiros. Oha. Şimdi arkadaşlar neyse herhalde biz bu videoda bir şeylerini bulamayacağız. Oha. Adam kuzu kucağına aldı. Yuh. Neyse hoşça kalın. Bye bye. Ne?